Evet, bugün Eylül'ün canı kanat çekmiş. Onu kanat yemeye getirdik.
Ama acı biberden yerim çok kötüdür.
O tatlı biberdi.
Ama sevmedim. Yani.
Ha.
Tavuk bakın.
Kutay da ekmek yiyor. Boş kaşık kemiriyor.
Çok güzel. Aa, İlk defa tavuk yiyorum bu arada.
İlk defa mı yedin?
Ha?
İlk defa mı tavuk yiyorsun?
Anne video mu çekiyorsun?
Hı hı.
Ya Rabbim ya Resulallah.
İlk defa mı yiyorsun anlamadım.
İlk defa yiyorum.
Hayır, sen bundan köyde yememiş miydin?
Yedim ama ilk defa yiyorum.
O zaman ilk defa olmuyor.
İlk defa.
Peki Mesut amcam mı yaptı sana? Kim yaptı? Bu da
Hadi bunu da al.
Mesut amcam.
Evet. Şu elindeki kemiğin adı ne kemiği biliyor musun?
Hı.
Lades kemiği.
İyi.
Tamam Eylül, yeter artık. Kemikten başka bir şey kalmadı.
Tamam, diğerini bırak bırak artık.
Diğerine geç.
Bırak bunu. Bırak bunu. Bunu ye.
Güzel. Ben şimdi onu ilk defa. Ah.
Kemiği mi ısırdın?
Hı.
Ne oldu? Sıcak mı?
Hı.
Ne?
Evet.
<laughs> Kutay da boş kaşığı yalıyor.
Anne bak bana.
Sapını ağzına sokuyor.
Anne bakar mısın?
Ben de.
Anne.
Kutay, heh.
İlk defa tavuk yiyorum arkadaşlar.
<laughs> Kutay sen de ilk defa kaşık yiyorsun galiba. Kutay ne yapıyorsun?
Anne bana bak.
Kutay, senin dilin yok mu oğlum?
Yok.
Nereye gitmiş dilin?
Yok.
Kim aldı senin dilini?
Amca.
Amca mı aldı? Amca sana ne dedi Kutay? Kutay, o amca sana ne söyledi? Yemeğini yemezsen sana yerleri paspas yaptıracağım dedi, değil mi?
Şimdi bana söyle. Arkadaşlar o anne bu amca bu arada Murat amcamın Kendi Doğan'ın annesi mi? Bir noktada ilk defa kaşık yiyor tavuğun yerine.
Kutay, garson amca sana ne söyledi? Yemeğini yemezsen yerleri paspas yaptıracağım dedi, değil mi oğlum?
Hı hı.
Ağzını sürme oralara. Bana bak, çağırıyorum amcayı atarsan eğer. Çağırayım mı?
Tamam.
Çağıracağım.
Tamam.
Bana bak bir. Bana bak. Hey.
Mis gibiymiş. Sen de tavuk yiyecek misin amca? Al. Amca ben sana şunu vermeyeyim. Sen çünkü beni çok seversin, al. Ye. Yedin mi? Tamam. Şimdi sana bunu vereyim. Şimdi sana bunu.
Aç ağzını.
Şimdi bunu. Şimdi bak.
Aç ağzını. Bir daha aç.
Tamam, çok pilav yemesin, tavukları bitirsin. Eylül daha önce hiç yemek yememiş çocuklar gibisin. Çok saçma sapan hareketler yapıyorsun.
Al hadi. Hadi tavuğu bitir. Tavuğunu ye.